Merhaba çocuklar. Renklerle Org Öğretimi kitabı Bulut Olsam şarkısındayız. Hemen hatırlatmak gerekirse kutucukların içerisinde bu şekilde rakam olduğu zaman o kutucuktaki rakamları çalıyorduk. Fakat kutucuğun içinde rakam yoksa öndeki rakama bir tane ekleyip uzatıyorduk. Basıyorum, bir tane ekledim ve uzattım. Bastım, bir tane uzattım. Bastım, bir tane uzattım. Bastım, bir, iki, üç kere uzattım gibi. Hemen söylüyorum. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç, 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 iki, bir, üç, iki, üç, iki, üç, bir, bir. Hemen parmak numaralıyla hem çalayım hem söylüyorum. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç, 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 iki, bir, üç, iki, üç, iki, üç, bir, bir, iki, üç, dört. Şimdi hem çalıyorum hem de sözlerini söylüyorum. Havada bir top bulut olsam, ne güzel parasız dolaşırdım. Sinop'a doğru gezinirdim. Oradan Hatay'a süzülürdüm. Ne şirin bir yurt bu güzel yurt. Denizi, güneşi, havasıyla.